Özgürüz Radyo'dan herkese merhabalar. Yeni bir yayında sizlerle birlikteyiz. Konuğumuz Gökçe Uygun, e, Mazı İnce Yalı'dan e, yayınımıza bağlanıyor. Yangın söndürme çalışmalarına da katılıyor. E, alandaki bir arkadaşımız aynı zamanda. Gökçe, geçmiş olsun öncelikle. Türkiye bir haftadır yani o medya tabiriyle yangınlara teslim oldu, tırnak içerisinde söylüyorum. Zor bir durumdan geçiyoruz ülkece. Nasıl değerlendiriyorsun? Şu an oradaki son durum nedir?
Yani e, her yerde olduğu gibi her yer kötü. Tam buranın fiziki olarak buradaki yangınla ilgili bir şey söyleyemeyeceğim ama tabii ki genel olarak bayağı kötü şeylerden geçiyoruz. Ama bir şey diyeceğim, ben şey yapmak istemiyorum ya. Hani bu bunu söylemeye şeyim var mı bilmiyorum ama çok kötü şeyler oluyor ama çok güzel şeyler de oluyor. Onlara odaklanmak istiyorum izinle.
Tabii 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 tabii. Siz oradaki çalışmalara katılıyorsunuz. Yani e, takip ettiğim kadarıyla yanlış biliyorsam uzak beş altı dört beş gündür oradasın. E, birçok
E, bugün altıncı gün değil mi? Hı hı.
Bugün altıncı gün o çalışmalardan biraz bahsedebilir misin? Yani alandaki o çalışmalar nasıl oluyor? Oradaki yurttaşlarla neler yapıyorsunuz?
Şimdi burada şunu söylemem lazım. Herkesin söylediği şey bu. İnsanların yüzde doksanından duyduğum şey bu ki burada şey yok. Yani insanlar yanlarında devleti göremiyorlar. Devletin varlığını, yapması gereken şeyi yapmadığını düşünüyorlar. Hatta hani şey diyor, birisi şöyle demişti, onun lafını söylemek istiyorum. Devlet nerede? Devlet yokmuş, devlet bizmişiz. Burada halk kendi kendine yardım ediyor ve bizim gibi İstanbul'dan, işte başka şehirlerden gelen gönüllüler, e, onların dayanışmasıyla çalışmalar yürüyor.
Hı hı.
Yani bayağı bireysel çabalarla yürüyor. İstersen bir tane örnek vereyim.
Hı hı.
Şu an adını hatırlayamayacağım bir köyde bir genç bir çocukla tanıştım.
Tabii tabii.
E, tıp öğrencisi. Çok genç. E, şey, aileden denizciymiş. Yangına müdahale etmek için sandalla açılıyor. Bahçe hortumuyla yangına müdahale ediyor. Yani bunu yapmak zorunda kalıyor. Mesela bazı yerlerde e, biliyorsunuz yangını engellemek için ağaç kesiliyor ya, bir yol açılıyor.
Hı hı. Evet, evet.
E, bunu yapmaları gerekiyor insanların kendilerini korumak için, hayvanlarını korumak için.
Hı hı.
Tabii bunu yaptığı için e, insanlara işte yetkililer kızıyor. E, yani niye kestiniz? Bana mı sordunuz? Gelip mesela kaymakam bir köyde insanları terslemiş. Çocuklar da demişler ki sizden yardım gelmedi, biz burada yanarak ölse miydik? Kesmek zorundaydık, kestik demişler.
Hı hı.
Peki, yani, o eee, şey kötü, yani o senin de bahsettiğin gibi d devletin aslında olmaması, eee, yani dün de biz yayın yaptığımızda Bodrum'dan şey demişlerdi, yani kendi kaderlerine terk edildi insanlar.
Evet, evet, öyle diyorlar.
Eee, bu hissiyat çok çok fazla mı yani?
Hı.
Yine de bir umut var mı en azından?
Ne, ne umut var mı?
Yine böyle devletin tam olarak gelip bu yangını söndüreceği, insanlar hani bazen çaresizliğe kapılır ya, o çaresizlikten çıkmak için de biraz umudu olur en azından. En azından onlar var mı şu an?
Ee, yani ben hep umut, umut, umutlu bir insanımdır ama yok, öyle bir umut yok yani.
Anlaşılsın diye söylüyorum. Evet.
Herkes kendi başının çaresine dayanışarak e, bakıyor.
Ya Peki o dayan dayanışma kültüründen de biraz bahsedebilir misin? Yani çok önemli bir şey. Şu dönem, şu yangınlarda özellikle çok net görebiliyoruz bir şekilde. Evet, devlet yok, uçak yok, helikopter yok, hiçbir şey yok. Çok minimal seviyede var ama insanlar canla başla, işte sosyal medyadan sanatçılar, oyuncular yangın söndürme çalışmalarına katılıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Sen İstanbul'dan gittin oraya. Eee, biraz o dayanışma kültürünü ve yani İstanbul'dan oraya gitme, eee, durumunu da biraz gelirsen çok sevinirim.
Hı hı. Yani burada herkes e, şey mecburen itfaiyeci olmuş durumda. <laughs> O bir.
Hı.
Biz dahil. Biz de buraya kalacağımız yere gelirken yolda yangın gördük. Ondan sonra hemen işte aradık itfaiyeyi falan ama onlar gelene kadar bir yandan işte müdahale etmeye falan çalıştık. Sonra neyse geldi itfaiye. Onlara yardımcı olmamız gerekti. Bizim ekibimizde mesela veteriner hekim var, Hakan Dinçer. Hakan direkt itfaiyeci gibi, yani tabii çok kendini riske atmadan yangına müdahale etti.
Hı hı.
E çünkü etmek zorunda.
Evet.
E, bu dayanışmayı da şey bir örnek, yani bir örnek verebilirim. Gerçekten şey gibi, e, gezi zamanı gibi. Bu dayanışma gezi zamanı gibi.
Hı hı.
Hatta belki bilmiyorum daha bile fazla diyebilirim. Hani ben tabii ki geziyi de gördüm. E, işte hani Gezi'de dev-, devrim market vardı hatırlarsınız.
Hı hı.
Şimdi burada insanların çoğu marketlerini işte ne varsa dükkanlar açık, kapılar açık.
Evet.
İsteyen istediğini giriyor, alıyor.
Hı hı.
Ee, biz mesela sağ olsunlar bu arada bölge halkı, biz İstanbul'dan ya da başka yerlerden gelen, e, gönüllülere o kadar ihtimam gösteriyorlar ki, o kadar ihtimam gösteriyorlar.
Ya
Yani bizim şu an bu kaldığımız yerde pansiyonun odalarını bize açtılar.
Hı hı.
Bizi sürekli besliyorlar, yiyin diye zorluyorlar.
Peki ş Yani doğal olarak oradaki çalışmalara da katılıyorsunuz. Eee, bir yandan da şey sormak istiyorum, yani dayanışma ağları yeterli mi şu an? Eee, şimdi bizim bildiğimiz buradan belediyeler bu çalışmaları yürütüyor. Direkt belediye başkanlarına bağlı birimler, ekipler, işte Muğla'da, şey Marmaris, Manavgat, Bodrum, eee, birçok yerde bunları belediye başkanlarının ekipleri yönetiyor diye, eee, haberler var daha doğrusu. Yani o dışarıdan sivil dayanışma ağları, eee, yeterli mi şu an?
Yani e, dayanışma ağları her şey çok iyi çalışıyor ama hani sürekli her zaman her yerde her dakika yangın çıktığı için e, her zaman burada insan gücüne ihtiyaç var.
Evet.
Her zaman burada arabaya ihtiyaç var. Her zaman burada itfaiyeye ihtiyaç var. İhtiyaç hiç bitmiyor.
Hı hı.
O yüzden hiçbir şey için yeterli diyemem.
Evet. Hı hı. Peki, e, bu buradan böyle izleyenlere, dinleyenlere çağrı var mı? Yani s-, s-, atıyorum İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den, başka bir yerden ya ben de gidip bu çalışmalara katılmak istiyorum diyen insanlara ne söylemek istersin? Ne yapmaları lazım?
Bir kere önce gel gelmeyen, hani gelmek isteyenler var da gelemeyen ama hani Facebook'tan, sosyal medyadan yazanlara bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Sağ olsun çoğu insan çok teşekkür ediyor falan. Lütfen gü- güvenilir kaynakları takip etsinler. Hani yalan yanlış bilgiler lütfen yayılmasın. Çünkü bu bizim işimizi zorlaştırıyor burada.
Evet.
Ee, nerede yangın var? Hani yani herkes her şeyi hemen retweet etmesin. Hani bir durun bakın, sen gazeteci değilsin. Haberin kaynağını bilmiyorsun. Hani sakince bak, o bilgi doğruluğunda eminsen paylaş. Telefonun başındasın, hani şey, evdesin madem, ara bir yerleri teyit et o bilgi. Yanlış bilgi paylaşılmasın lütfen.
Hı hı.
Onun dışında yardım çağrılarını lütfen herkes retweet etsin. Gelmek isteyenler de e, buradaki ekiplerle iletişime geçsinler, bir şekilde geçebilirler sonuçta. Her yerin belediyesini arayıp ihtiyaç var mı diye sorabilirler. E, yani gelebilen bence herkes gelsin. Çünkü dediğim gibi yangınlar bitmiyor.
Hı hı.
Her zaman insan gücüne, arabaya ihtiyaç var. Her şey geçip hiçbir şey olmasa bile gelip burada bir insana sarılıp geçmiş olsun demek bile bir şey.
Evet. Ya ben son olarak dedim ama şimdi zaman da az biliyorum. Ee, e, sen de çalışmalara gideceksin diye şey yapmak istemiyorum.
Sorabilirsiniz. İstediğin kadar sorabilirsin. Tamam, ben okuyayım. Sorabilirsin.
Ha, şunu, şunu söylemek istiyorum sadece. Şimdi, e, sosyal medyada o bilgi kirliliğinden de bahsettin. Her şeyi retweet etmeyin, paylaşmayın diye. Şöyle haberler geliyordu. Kimlik kontrolleri geliyordu. İnsanlar ormanları yakmak için molotof kokteyli atıyor deniliyordu. Ee, birçok, e, nasıl desem, ya toplumun huzurunu kaçırabilecek çok sayıda provokatif paylaşımlar vardı sosyal medyada. Şimdi oradaki durum nedir? Oradaki yurttaşlar, insanlar en azından şu an işte bir otelin bir pansiyonunda kalıyorsunuz. Odaları açtılar. Oranın, orada görüştüğünüz insanlar neler söylüyor? Yani dışarıdan bu, e, çok sayıda provokatif haberler alıyoruz. Biz oradaki durum nedir o konuda?
Ha, insanlar ne düşünüyor gibi mi soruyorsun yangınların sebebine dair?
Evet, evet, evet. Evet, evet. Evet, evet. Yani çok bilgi
E, kusura bakma, yani o kadar yorgunum ki soruyu anlamakta bazen zorlanabiliyorum.
Hiç.
E, yani benim gördüğüm kadarıyla kimse bu yangınların doğal olduğunu düşünmüyor.
Hı hı.
Kimse düşünmüyor yani hani itfaiyeciler dahil, köylüler, altmış yetmiş yaşındaki bir tane amca bana harp bu dedi, harp.
Harp.
Savaş çıktı dedi yani. Hani herkes bir sürü yangın görmüş, bu böyle bir şey görmedi. Bu diyor normal bir yangın değil diyor herkes. Bilemiyorum.
Hı hı. Evet Gökçe, çok teşekkür ederim programa katıldığın için. Ee, yangın söndürme çalışmalarında da başarılar diliyorum. Lütfen dikkat edin kendinize. Gökçe Uygun'la birlikteydik bugün. Ee, Mazı İnce, İnce Yalı'daydı şu an kendisi. Yangın söndürme çalışmalarına da katılıyor. altı gündür e, orada gönüllülerle birlikte hareket ediyor. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.